Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bab-ı tevkidi. Evet, tevabu'lardan tekit konusuna geldik. Tekit yani bir şeyi pekiştirmek manasına geliyor. Ve bu tekit, tevkit diye okunabilir. Tevkid diye okunabilir. Te'kidun hemze. O bir de ta'kidun. Üç şekilde okunabiliyor yani. <clears throat> Fakat vav ile olması en güzel olanıdır. En fesih olanıdır. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de de tevkid ifadesi geçiyor. وَلَا تَنْقُضُوا الْاَيْمَانَ بَعْدَ تَوْكِيدِهَا. Bak tevkid ifadesi geçtiği için yani vavlu olması daha fasih olmuş oluyor. Evet. Ve tevkidu tekid darbani, iki kısma ayrılıyor. Lafziyyun ve maneviyyun. Ya lafzidir veyahut da manevidir. Lafzi tekid demek yani lafızla alakalı olan tekit. Lafzın aynısının tekrar edilmesidir. Manevi tekit ise demek o da belli başlı lafızlar var. Onlarla yapılan tekide de tekidi manevi diyoruz. Fellafziyu yani fettevkidul lafziyu, tevkidi lafzı şudur. İadetul lafzil evveli, önceki yani birinci lafzın iade yani tekrar edilmesidir. Bi aynihi aynısının tekrar edilmesidir. Yani birinci lafzın aynısını tekrar etmektir. O birinci lafız ister isim olsun, ister fiil olsun, ister harf olsun, ister cümle olsun fark etmez. Aynısını tekrar etmeye buna tekidi lafzı diyoruz. Bak zaten söylüyor. Diyor sevaun isterse kâne olsun ismen, o tekrarlanan lafız, isterse isim olsun. Nahu ca'e zeydun zeydun. Bak burada Zeyd tekrar edilmiştir. İşte bu ikinci Zeyd, yani o tekrar olan o Zeyd, işte o tekidi lafzıdır. Ev fi'len veyahut da o tekrar eden isim değil fiil olsun fark etmez. Mesela etake etake lahikune ihbisi ihbisi. Burada mesela etake etake burada fiil tekrar edilmiştir. Bu etake etake lahikune ihbisi ihbisi bu hepsi beraberdir yani ya. Tekrar eden bak fiil burada tekrar edilmiştir. Bu ikinci etake bu tekidi lafzidir. Burada ihbis ihbis bunu fiilin tekrarından saymıyoruz. Çünkü bu ihbis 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 fiildir, fail ise entedir. Burada cümledir yani ya. O cümledir, fiil faal cümledir. Bizim konumuz şudur işte burada bu bir cümledir hepsi beraber. Burada etake etake. Burada fiil tekrar edilmiş. Yani o tekrarlanan lafız ister isim olsun ister fiil olsun Ev harfen veyahut isterse harf olsun, fark etmiyor yani. Ya. Mesela nahu kavlihi la la ebuhu bihubbi bethnete inneha ahazet aleyye mevâthikan ve uhuden. La, bak yine tekrar etmiş. La, hayır yani asla yani ha. La ebuhu yani la uzhiru yani izhar etmeyeceğim, aşikar etmeyeceğim. Bihubbi bethnete yani Besna o sevdiği kadının ismidir. Besna'yı sevdiğimi izhar etmeyeceğim. İnneha çünkü o Besna ahazet aleyye benden söz almış, ahazet aleyye benden almış, mevasiken benden sözler almış ve uhuden ayman at tefsir yani benden söz almış, demiş ki yani o sevgimizi izhar etme. Ahadeni en la uzhira uhubbaha, onu sevdiğimi izhar etmeyeyim diye bu konuda benden söz almış. O yüzden la la yani ben de asla izhar etmeyeceğim. Burada bak harf tekrar edilmiş. İşte fark etmiyor. O tekrarlanan ister isim olsun, ister fiil olsun, ister harf olsun, ev cümleten veyahut isterse cümle olsun o tekrar edilen lafız. Nahu mesela darabtu zeyden, darabtu zeyden. Bak bu ikinci darabtu zeyden bu tekrar edilmiş. Aynı cümle tekrar edilmiş. İşte bu darabtu zeyden buna tekid-i lafzı diyoruz. Vel maneviyyu tekid-i manevi ise yani ve tevkidül maneviyyu ise ve lehu onun içinde vardır elfazun ma'lumetun belli bilinen lafızları vardır. O lafızlar da şunlardır. Ve hiye o tevkid-i manevinin lafızları en nefsu vel aynu ve kullun ve cemi'un ve ammetun ve kila ve kilta bunlardır. Evet, tekid-i manevi lafızları bunlardır. <clears throat> Şimdi bunlarla ilgili hükümleri söyleyecek. Ve yecibu vaciptir. İttisaluha bu saydığımız nefs, ayn, kullun, cemi'u, ametu, kila, kilta bunlara bitişmesi lazım. Bir damirin, bunlara bir damir bitişmesi lazım. Mutabikin ve o damir de mutabık olacak. Lil müekkedi tekitlenene. O tekitlenen şeye, yani o müekkede tekitlenene mutabık, ona uyumlu bir damir bunlara bitişmesi lazım. Ama buradaki ibare mesela bak cel halifetu, halife müzekkerdir ya. O zaman nefsi hu, bak müfred müzekker damiri. Ama müennes olduğu zamanda ise o ha damiri getiriyoruz. Yani o müekkede, müekked halifedir. Tekid nefstir. Müekkede uygun damirin bu müekkide yani tekide bitişmesi lazım. Ve yecibu vaciptir.
Ve yecibu vaciptir. Fakat bakın bu ibarede müsamaha var. Biraz karışıklık var. Onu şimdi size düzelteceğim. Ve yecibu vaciptir. İttisaluha bunların bitişmesi. Ha bu saydığımız nefs, ayn, kullun, cemiyun, ametun, kila, kilta bunların bitişmesi bir damirin. Bunların damire bitişmesi diyor vaciptir. Halbuki bunlar damire bitişmesi vacip değil. Damirin bunlara bitişmesi lazımdır yani ha. Yani ibare şöyle olması lazımdı. Ve yecibu ittisalu damirin mutabikin, evet, damirin mutabikin lil müekkedi biha, böyle olması lazımdı yani ha. Bu ba bu haya dahil olması lazım. Bu harfi ba buna dahil olması lazımdı. İşte burada bir karışıklık var ve buna müsamaha gösterilmiş. O yüzden burada diyoruz ki fihi müsamahatun. Fihi müsamahatun. Halbuki şöyle demesi lazımdı. Ve yecibu ittisalu damirin mutabikin lil müekkedi biha. Öyle demesi gerekiyordu. O damir bitişmesi gerekiyor. Ve yecib ittisalu damirin. Damirin bitişmesi lazım biha. Bu saydığımız tekli manevilere damir bitişmesi lazım. Değil ki onların damire bitişmesi lazım yani. Ya. Tamam. <clears throat> Nehu ca'el halifetu nefsu. Halife müzekkerdir. Nefsu bakın gördüğünüz gibi tekid lafzı, tekid manevidir ve ona damir bitişmiş. O müekkede uygun bir damir. Müfred müzekker gayb damir bitişmiş. Ev aynuhu veyahut da ca'el halifetu aynuhu da diyebiliriz yani. Veleke senin için vardır en tecma'a yani bir arada bulundurman beynehuma o nefsuhu bir de aynuhu ikisini cem etmen bir arada bulundurman ama bir şartı şu şartta en tukaddime sen öne alacaksın en nefse nefsü öne alacaksın. Yani şöyle diyebilirsin cel halifetu nefsuhu aynuhu yani anlamda ya cel halifetu nefsu diyorduk ve de ev veyahut da aynuhu yani cel halifetu aynuhu diyorduk. Ama ikisini yan yana söyleyebilirsin. Yani cel halifetu nefsuhu aynuhu. İkisini yan yana da getirebilirsin. Harfi atıf olmaksızın bir gayri atfin aralarında atıf harfi olmaksızın yan yana da getirebilirsin. Ama nefsu mukaddem olacak şekilde yani. Cel halifetu nefsu aynuhu da diyebilirsin. Veleke senin için vardı en tecma'a bir arada bulunan beynehuma ikisini nefsu bir de aynu ikisini cem etmen ama bir şartla tukaddimen nefse nefsuyu öne alman şartıyla ikisini cem edebilirsin, yan yana getirebilirsin. Ve yecibu şimdi bak halifetu müfrettir.
O yüzden nefsuhu onu da müfred getirdik. Müfredi tekit ederken bu nefsu aynı onlar da müfrettir. Ama tesniye ve cem'i tekit ederken bunlar cem olarak geliyor. Bak ve yecibu vaciptir. İfradun nefsi. Bu nefsuhu vel ayn, bir de ayn, bunlar, aynuhu, bunlar müfred olması lazım. Böyle nefsuhu aynu müfred lafzında olması lazım. Ma'al müfredi yani ma'al müekkedil müfredi. O tekitlenen müfred olduğunda bu nefsu ve aynu da müfred olarak gelmesi vaciptir. O ve cem'uhuma, bu da atıftır. Atıftır ifradı üzerine. Yani yecibu cem'uhuma, bu nefsu ayn cem etmek vaciptir. Vaciptir. Ala ef'ulin <clears throat> ef'ul ala ef'ulin ef'ul tarzında yani enfus, a'yun şeklinde cem etmek vaciptir. Ne zaman bu vaciptir onları işte cem etmek? Ma'al müsenna vel cem'i. Yani ma'al müekkedil müsenna vel müekkedil cem'i. Yani ha. O müekked ki tesniyedir. O müekked ki cem'tir. Onlarla birlikte nefs aynı cem yapmak vaciptir. Tekul mesela ca'e zeydani enfusuhuma. Bak zeydan tesniyedir. Enfusuhuma. O huma damir bak ona münasiptir ve enfus kendisi cem olarak gelmiş. Ev a'yunuhuma, bak huma damiri zeydaniye dönüyor ama kendisi cem olarak gelmiş. Tesniye. Ve ca'e zeydune enfusuhum ev a'yunuhum. Bak ca'e zeydune enfusuhum. Burada zeydune cem zekedir. Enfus bak cem olarak gelmiş. Ona zeydune münasip de hum damiri. A'yunuhum da aynı şey hum damiri münasiptir. <coughs> Evet. <coughs> Ve cem'uhuma, bu nefs bir de ayn. Her ikisinin cem edilmesi ala ef'ulin, ef'ul şeklinde cem edilmesi ma'al cem'i, yani ma'al müekkedil cem'i. O müekked cem olduğunda bunlar da cem yapmak vacibün vaciptir. Zaten bu anlaşılmıştı. Hatta o yüzden bu eski nüshada olmadığı için bunu bir de parantez içine almış. Zaten bu şurada anlaşılmıştı. Buradaki ve cem'uhumayı biz ifradı üzerine atıf yaptık ya. Yani yecibu ifrad nefs ve yecibu cem'uhuma yani ha. O yüzden vacip olduğu zaten anlaşılmıştı orada. Evet. <clears throat> Şimdi nefs ayn hakkında anlattıklarımız bitti. Geldik ve kullun ve cemi'un ve ammetun. Bunlara geldik. Bunlar yüekkedu biha. Bunlarla tekit olunur. El mufradu vel cem'u. Yani bunlarla müfredde cem'i tekit edebilirsin. Cem'i de tekit edebilirsin. Ama bunlarla tesniyeyi cem etmiyoruz. Tesniye için sadece kila kilta var. Kullu cem'in ammetun, bunlarla müfred bir de cem'e tekit olunur.
Ve la yuekkedu tekitlenmez biha bu üçüsüyle el müsenna tesniye tekitlenmez. Mesela tekulu dersin ca'el ceyşu bak müfrettir. Kulluhu böyle dersin. Uhu damir ceyşe dönüyor. Ev cemi'uhu ev ammetuhu böyle dersin yani. Ceyş ordu demek, asker yani. Ve ca'atil kabiletu bak müfret müennestir. Kulluha bak uygun damir. Cemi'uha ammetuha ona uygun damir döndüreceksin. Mesela ca'er rical kulluhum diyeceksin. <clears throat> Uygun damir. Cemi'uhum ve ta'ammetuhum böyle diyeceksin yani. Ve ca'atin nisa cemines ya. O yüzden kulluhunne diyeceksin. Cemines damir döndüreceksin. Ev cemi'uhunne ve ev ammetuhunne. Evet. Kullun cemi'un ammetu bunlarla müfret ve cem'e tekit ediliyor ama tesniye tekit edilmiyor. Yine bunlara damir bu müekkede mutabık damir bitmesi lazım demiştik. Buna o kullu cemi'u ametu hakkında bu kadar bitti. Şimdi geldik kila ve kiltaya. Bu kila ve kilta bunlar <clears throat> kila tesniye müzekkeri tekit etmek için gelir. Kilta da tesniye müennesi tekit etmek için gelir. Bu her ikisi yüekkedu tekitlenir. Bihima bu ikisi de tekitlenir. El müsenne bunlarla sadece tesniyette tekitleniyor. Nahu ca'e Zeyden kilahuma. Ondan sonra Zeyden müzekkere kila kullandık. Ve ca'etil hindani kiltahuma bak hinden müennes kilta kullandık. Evet, kila ve kilta konusu da bitti. Diyor ki ve izâ ne zaman ki uride kast edilirse takviyetu tekidi, tekidin takviyesi kastedilirse, uride yani kuside yani kast edilirse takviyetu tekid. Biz eğer ki yaptığımız tekidi takviye etmek istersek, yani güçlendirmek, onu arttırmak istersek o zaman feyecuzu caizdir en yu'ta getirilmesi ba'de kullihi, kullihiden sonra bir ecma'a getirmek. Yani mesela kullihi diye tekid getirdin, takviye etmek istiyorsan onu ardından ecma'a getirebilirsin. Ve ba'de kulliha müfred müennes <clears throat> tekidi. Kullihadan sonra bir cem'a bunu getirebilirsin. Ve ba'de kullihim bi ecma'in. Kullihim cem zeker ecma'ine. Ve ba'de kullihinne de bi cum'a. Böyle bu cuma tekit takviyesi olarak getirebilirsin. Mesela örnekleri gösterelim. Allahu Teala fesecedel melaiketu kulluhum bak. <clears throat> Kulluhum tekit getirdik o meleket için ecmaune takviye yaptık bunu. Evet. Kulluhumdan sonra ecmaune. Ve yukal mesela denilir ce'el ceyşu kulluhu, orada takviye yapmak istediğimizde ecma'u diyeceğiz. Vel kabiletu kulluha cem'a'u diyeceğiz. Ve nisa'u kulluhunne cuma'u diyeceğiz. Evet.
O bitti. Vakat bazen yüekkedu tekidlenir bi ecma'a ve cem'a ve ecma'ine ve cuma'a, bunlarla tekitlenir biduni kullin. Kullün olmaksızın. Hani şimdiye kadar hep kulludan sonra geliyorlar. Bak kulludan sonra hep geliyorlar. Ama bazen de kullu olmaksızın, yani biduni kullin bi gayri kullin. Kullu olmaksızın bunlar tek başına da kullanılabiliyorlar yani ha. Bunlar tek başına tekit olarak kullanılıyor. Ne mesela لَاُغْوِيَنَّهُمْ اَجْمَعِينَ. Bak kullu yok, ecmaîn o hum onu tekit etmiş. <clears throat> Evet. Vakat bazen de yu'ta getirilir ba'de ecma'a. Ecma'dan sonra getirilir bi tevabi'ihi, ona tabi olanlar. Peki ecma'a tabi olanlar nelerdir? Ve ekta'u ve ebsa'u ve ebta'u. Bunlar hepsi ecma'dan hemen ardından peş peşe gelirler yani bazen. Nahu mesela cel kavmu kulluhum. Bak cemaat ya manada kulluhum. Hemen ardından ecma'une bak takviye getirdik ya. Ecma'dan takviye getirdik. O ecma'dan sonra ona tabi olanlar getirdik. Ecma'une, ekta'une, ebsa'une, ebta'une yani. Bak hepsine takviye olarak ona o tabilerine bazen öyle getirilebiliyor yani. Ve hiye bu ekta'u, ebsa'u, ebta'u bunlar bima'nen vahidin. Hepsi bir mana ifade ediyor. Farklı manalar ifade etmiyorlar yani. وَلِذَٰلِكَ bu sebepten dolayı, hani hepsi aynı manayı ifade ettiklerinden dolayı la yu'tafu atfedilmez ba'duha bunların bir kısmı ala ba'dın diğer bir kısmı atfedilmez. Çünkü li'enne şey'el vahide, çünkü bir şey la yu'tafu atfedilmez ba'duhu o bir şeyin bir parçası ala ba'dın diğer parçasına atıf edilmez. Yani mesela Zeyd diyelim, Zeyd örneğin bu Zeyd'in dal harfini ya harfine, ya harfine Z harfine atıf edilmez yani. Bir şeyin parçaları birbirine atıf edilmez. Evet. Ve tevkidu tekid tabilerdendir ya. Peki hangi yönden tekid müekkedine tabi'tir? Tekid lafzı zaten orada sıkıntı yok. O aynı lafzı tekrar ediyoruz. Şu an bahsettiğimiz manevidendir. Ve tevkidu bu tevkidi manevi tabi'un tabi'tir lil müekkedi o tekidlenene tabi'tir fi raf'i raf konusunda ve nasbi nasb ve khaffi ve khaft yani i'rab-ı sesle tabi'tir. O bir de ve ta'rifihi ve de marifelik yönden tabi'tir. Çünkü tekid manevi lafızlar hepsi marifedirler. Hani hepsi damire idafe ediliyor ya. O yüzden hepsi marifedir. Bunlarla marife bir şeyle nekire tekit edilmez. O yüzden tariflik bakımından da tabi'tirler.
Ve la yecuz caiz değildir tevkidün nekireti. Nekire bir şeyi tekit etmek aynı basın. Baslara göre nekireyi tekid manevi lafızlarıyla tekit etmek caiz değildir ha. Konumuz tekid manevi olduğu için tevkid yani tekid maneviyle o nekireyi tekit etmek caiz değildir. Çünkü tekid manevi lafızları hepsi marifedirler. O yüzden nekireye tekit olarak gelmezler. Basilere göre tabi. Evet, geldik Babul Bedeli. Bedel konusuna geldik. Bura kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.